Evet, 25 Mayıs bugün Satürn Koç burcuna geçti. Aslında 30 yılda bir tekrar başa dönüyor ve burçları tamamlayıp Koç burcuna geçiş yapıyor. Bundan en yakın dönemleri sayarsak 67-68 yıllarında doğanlar ikinci Satürn geçişleri dönemlerini yaşıyorlar. 1996-98 yılında doğanlar da ilk defa tecrübe edecekleri Satürn geçişlerini yaşayacaklar. Ne yaşayacaklar burada? Aslında büyüten bir enerji, biraz sorumluluk veren bir enerji. Hani plan program dışında hayatınızda bir sorumluluk ve deneyim, büyüten, sizi büyüten, olgunlaştıran, geliştiren bir deneyim yaşatacak. Özellikle bu etkiyi alanlar, bu konuda etkilenecek olanlar. Kimler çok etkilenecekler? Koçlar, yengeçler, oğlaklar ve teraziler bu geçişten zor bir etki, sert bir etki alabilecek burçlardan. Hani bu sizin hayatınızdaki gündemler ve yaşam şeklinizle alakalı iyileştirme ya da kolaylaştırma anlamında değişecek. Şimdi balık burcundaydı. Yani balıklar, başaklar, ikizler ve yay burçları bu geçişten 2,5 yıl boyunca etkilendiler. Şimdi onlar rahatlıyorlar. Sıra öncü burçlara geliyor. Ne yaşayacağız? Özellikle Eylül'e kadar ön fragman gibi. Çünkü Eylül'den sonra bir balık tekrar dönüşünü yapacak. Diyecek ki balıkta yaptığım eksiklikleri tamamlayamadıklarım, şu görmediğim, temizlemem gereken konuları bir daha üstünden geçip temizlemem gerekiyor. Sonra 2026 Şubat'ında artık Koç burcuna tamamen geçiş yapacak ve 2,5 sene boyunca da artık bize Koç seyriyle neler yaşayacağımızı aslında önden göstermiş olduğu konuları tam anlamıyla yaşamamızı sağlayacak. Şimdi Koç enerjisi biraz ilkeldir, hızlıdır, acelecidir. Hani biraz hemen olsun isteyen maymun iştahlı bir yapıya sahiptir. Gözünün önündekini tam görmeden aceleci, cesur adımlar atan koçları bilirsiniz sizler de. Şimdi Satürn diyor ki işte burada size sabrı öğreteceğim. Planlı programlı adım atmayı öğreteceğim. Sorumluluk almayı fazlasıyla öğreteceğim bir döneme giriyorum. Hepimiz etkileneceğiz. Sadece öncü burçlar değil, hepimizin bir koç evi var. Orada ilk defa deneyimlediğimiz gündemler olacak. Ama özellikle Koç burcunda kişisel gezegeni olan, yükselenleri olan, karşı ve karşıt alan bir gündemi olan burçlar çok daha etki alacaklar. Satürn geçişlerinde özellikle sabırlı olmak, Tam böyle bilerek, bilinçli bir şekilde planlı adımlar atmak kazançlı sonuçlar getirecek. Zararlardan daha az zarar almamızı sağlayacak yani. Hızlı, cesur hareketler, bilinçsiz hareketler, plan ve programsız hareketler işte biraz bizi dönüştürme yolunda zorlayacak etkilere götürecek. Daha önce bunu tabii ki 30 yılda bir deneyimledik. Şöyle bir baktığımda Türkiye'nin neler yaşadığına, bu geçişlerde özellikle Alaaddin Çakıcı olayı yaşanmış, Susurluk kazası gerçekleşmiş, Abdullah Çatlı'nın yakalanması. Abdullah Çatlı kim? <laughs> Abdullah Öcalan'ın yakalanması gerçekleşmiş. Çok üzgünüm. Banka ve liderlerle ilgili bir suçlama, bir sıkıntılı süreçler gerçekleşmiş. İşte şimdi aynı etkide olmasa da bu tarz gündemleri karşımıza çıkaracak. Tepe noktada yani 10. evimizde bizi etkiliyor. Liderlerle, yönetimle, bunlarla ilgili konulara götürecek bizi. İlk yaptırımları göreceğiz, ilk yasakları göreceğiz. Özgürlüklerle ilgili kısıtlamaları yaşayacağız maalesef. İlkel bir şekilde problemlere yaklaşımları göreceğiz. İlk defa bir icadı duyacağız, göreceğiz. İlk medeniyetleri karşımıza çıkaracak. Daha önce de yaşanmış ilk medeniyet, bunu hiç duymamıştık. İlk defa görüyoruz diyeceğiz. Çocukça böyle yaklaşımlar, çocukça davranışlar karşımıza çıkacak. Yasaklar, düzenlemeler, yok artık bunu yapmak istemiyoruz. Bu kadar kişisel hayata ya da özel şeye baskı olmaz dedirtecek zamanlar, hatalar olacak belki. Biraz çocuksu düşünmeden yapılan şeyler olacak. Beyinle ilk yapılacak bir icatla, öfkeyle alakalı gündemler çok olacak. Yani bir beyin ameliyatı, yeni bir beyinle ilgili bir icat, bir şey, hafıza ile ilgili bir konu olabilir. Öfkeli olmamızla ilgili süreçlerde bizi bastıran yasalar, yasaklar karşımıza çıkacak. Bizler de ilk kez bir buluşla karşı karşıya kalabileceğiz. Fransa'nın, İngiltere'nin ve özellikle İspanya'nın üzerinden geçen bir koç etkisi dünya çapında bakarsak da buradaki gündemde yine yaşanan süreçleri, yönetim şekilleriyle ilgili gündemlerin İçten bir şekilde isyanlarla durdurulması, değişmesi, farklı bir yöne geçmesi yönünde etkiler göreceğiz. Neptün de Nisan ayında 165 yıl sonra Satürn'le kavuşum halinde olduğu 2026'da işte bu göreceğimiz sorunlu yapıları ilk defa değiştirme yönünde bir isyana, iç karışıklığına ya da ilk defa olacak konulara götürecek bizi. Hem Türkiye anlamında hem dünya anlamında. Sağlık açısından da baş, kafa, zihin, bunlarla ilgili sağlık konuları, belki Alzheimer, enerji çalışmaları ile ilgili sorunlar, kemik, kas ağrıları ile ilgili gündemlerde hayatımızda olan konular arasında olacak. Hepimiz çok etkileneceğiz. Hepimiz birer ilk defa bir sorumluluk sahibi olacağız. Kimimiz ilk defa evliliği deneyimleyeceğiz. Kimimiz parayla ilgili bir sorumluluk almak, kısıtlamak ya da yeni bir şey yapmakla, yeni bir işe adım atmakla, hiç deneyimlemediğimiz bir işle meşgul olmakla, belki kariyer anlamında, belki aile anlamında yeni gündemlere götürecek önemli bir etki. Jüpiter de 10 Haziran'da Yengeç Burcu'na geçecek. O da bir taraftan rahatlatırken bir taraftan zorlayacak Satürn geçişini. Uranüs bir tarafta Temmuz ayında İkizler Burcu'na geçiyor. Yani hareketli bir döneme, bir yaz dönemine giriş yapıyoruz. Hepimizin hayatında güzellikler, kolaylıklar ve mutluluklar, başarılar olsun umarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.